Herkese merhaba. Bugün yine karpuz bahçemizdeyiz. Bugün malçlama işlemi nedir onu anlatacağız sizlere. Avantajları ya da dezavantajları nelerdir? Hangi işlemlerde kullanılır? Malçlama olmadan dikim yapılabilir mi, yapılmaz mı? Onu aktarmak istiyoruz. Öncelikle malçlama işlemi nedir diyecek olursak, malç, ağaç, çiçek ve sebze gibi etkili bitkilerin yetiştiği toprağın üzerine örtmekte kullanılan malzeme. Malçlama, toprağın yüzeyinin naylonla kaplanmasıdır. Tabii bunun doğal yöntemleri, organik yöntemleri de var, doğal olmayan yöntemleri de var. Malç naylonu ışık geçirmez ve genelde siyah olur. Tabii bir sürü farklı renk seçenekleri vardır. Biz karpuz tarlamızda malçlamayı neden tercih ediyoruz diye soracak olursanız eğer, biz malçlamayı genellikle yabancı otlardan korunmak için yapıyoruz. Çünkü yabancı otlar naylonun altında kaldığı için büyümesini engelliyor. Fotosentez yapamıyor ve üzerine çıkamıyor. Ya da orada çıkıp da o anda kurumuş oluyor. Bazı otlar naylonun kenarlarından ya da karpuzu diktiğimiz yerden çıkmaya çalışıyor ve onları da küçük küçük temizleme işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Bizi çapalama masrafından kurtarır. Hem maddi açıdan hem de zaman açısından. Yabancı ot baskılamak amacıyla yapılan örtüleme, toprağa çapalama gereksinimini ortadan kaldırarak toprak biyolojisine verilen zararın minimuma inmesini sağlar. Toprağı sıcaktan ve soğuktan korur. Naylonun makron kalınlığı önemlidir ve ihtiyaca göre kalınlık seçilmelidir. İlaç kullanmadan yapılan en başarılı ot yok etme işlemlerinden biridir. Hatta toprağı sıcacık ve nemli tutarak bitkinin gelişimini hızlandırır. Böylece daha az sulama yapılmasını sağlar. Önemli seri üretim bileşimidir. Hemen hemen her türlü sebze ve meyve üretiminde kullanılır. Böcekler ve kemirgenler için barınma yerine dönüşebilir. Dikkat edip önlem alınması gerekir. Malçlamayla topraktaki nem muhafaza edilmelidir. Malç naylonu yani sera örtüsü suyun buharlaşmasını %10, 50 veya daha fazla azaltmaktadır. Aynı zamanda da malç naylonu sulama ihtiyacını da azaltmaktadır. Malç naylonlarının evaporasyonla su kayıplarını önlediği ve böylelikle bitkilerde büyümede bir artış olduğu belirlenmiştir. Bu büyüme bitkilerin daha büyük olması ve fazla terleme ile birlikte su kullanımının artmasıyla meydana gelmektedir. Siyah ve gri malç naylonunda belirlenen toprak sıcaklığındaki artış 2-3 derece kadar olmaktadır. Bunun nedeni güneş ışınlarını geçirmemesi ve fazla ısı absorbe etmemesine bağlanabilmektedir. Malç naylonun önemli avantajları nedir diyecek olursak, toprak ısısını dengeler. Siyah olanlar toprak sıcaklığını artırır. Bitki köklerinin daha az enerji harcamasını sağlar. Mahsul kalitesini ve verimini artırır. Toprağın rutubetini korur. Yağmur, rüzgar gibi etkenlere karşı toprağı korur. Meyve ya da sebzelerin toprakla temasını keser. Kirlenmesini önler. Mesela karpuz, çilek, domates gibi. Su tasarrufu sağlar. Yabancı otların minimalize edilmesini sağlar. Gelişim öncesi toprak dezenfeksiyonu sağlar.
Toprağa organik madde ve besin katar. Malçlama doğal materyallerle yapılabileceği gibi sentetik malzemelerle de yapılabilir. Normalde doğal ve organik olarak malç malzemelerinde kullanılacak materyaller ekin sapları, odun talaşı, gazete kağıdı, karton, ağaç kabukları ve yongaları, hisar tozu, yaprak, ot, parçalanmış mısır sapları, posa ve gübredir. En iyisi olarak ekin sapları kullanılabilir. Çünkü ekin sapları daha yumuşak olduğu için solucanlar tarafından 6 ay gibi bir sürede gübreye dönüşür. Satın alacağımız kimyasal plastik malzemeler de malçın sağladığı her türlü faydayı sağlar ama gübreye dönüşmez. Bunu tarladan toplamamız gerekir. Bir önceki videomuzda bahsettiğimiz gibi 380 santim olarak ayarladığımız yerlere damlamalarımızı sermiştik. Biz damlamamızı serdikten sonra üzerine malç naylonu ile kaplıyoruz. Yani naylonların altında damlama kalıyor. Sulama yapıldığı anda naylonların altından sulama yapılmış oluyor. Biz bu işlemi elle gerçekleştiriyoruz. Tabii ki bunun makinesi de var. Makineyle yapılabilir ama şu an elimizde makine olmadığı için bu işlemi size elle gösteriyoruz. Malç naylonu uzunluğu 110 santim civarındadır. İsterseniz 100 santim, isterseniz 120 santim yapabilirsiniz. Biz 110 santim olarak tarlamıza yerleştiriyoruz. Malç naylonu serdikten sonra üzerlerine karpuzu dikeceğimiz yerleri ayarlıyoruz. Yaklaşık 80 santim aralıklarla deliklerimizi açıyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra karpuz dikimine hazır hale gelmiş oluyor. Bu olmadan da yapılabilir tabii ki de. Yani öncesinde biz dedelerimizde, babalarımızda yapılırken bu yöntemi yapmıyorlardı. Çünkü normal bir şekilde karpuzlarımızı dikip bunları tek tek kazma işlemini gerçekleştiriyorlardı. Bize hem masraf oluyordu hem de zaman açısından büyük kayıplar yaratıyordu. Bu yöntem keşfedildikten sonra bu yönteme geçmeye karar verdik. Bugün sizlere malçlama işlemi nedir onu anlatmış olduk. Faydaları ya da zararları nedir onlardan bahsettik. Bu işlem gerekli midir, gerekli değil midir onu anlattık. Daha detaylı videolar istiyorsanız istediğiniz videoları yorumlar kısmında bize iletebilirsiniz. Bize destek olmayı unutmayın. Üretimle kalın.